Evet, herkese iyi pazarlar. Bugün günlerden 10 Mayıs arkadaşlar. 10 Mayıs tarihinde biz de ilk defa kendimizi büyük heyecan içinde hissediyoruz. Çünkü yarın itibariyle kuaför salonlarımız açılmaya başlıyor, hizmete başlıyoruz. İnanılmaz değişiklikler var. Bence çok güzel oldu. Dünyanın başına gelen en güzel olay diyebileceğimiz bir şey aslında. 50 gün dinlendik. Doğa kendini yeniledi, ozon düzeldi. Denizler artık balık doldu. Petrolün fiyatı düştü. Suriye'deki savaşın anlamı kalmadı en azından. Şimdilik, sonrasını bilemiyorum. Bu arada uzaya 5G için bir sürü uydu gönderilmiş. Önümüzdeki dönem her şey daha kolay olabilir internet açısından, yaşam standartları açısından. En basitinden arabanın konumuna yazacağız gideceğimiz yeri. Araç kendi gidecek yakında. Bütün bunları ileride anlayacağız. Evet, çok ölüm oldu ama ben Türkiye'nin çok kolay atlattığını düşünüyorum ve salonumuzda da inanılmaz önlemler alarak çok daha keyifli çalışmaya başladık. İnanılmaz bir temizliğimiz oldu, sterilizasyonumuz oldu, dezenfektasyonumuz oldu. Bunun için bir elemanımız var salonumuzda. Daha önce hastane kat görevliliği yapmış, temizlik sorumlumuz olacak. Daha çok VIP hizmet vereceğiz. Yani bu ne demek? Boyayı sürdükten sonra artık başka birisiyle ilgilenmeyeceğim ben de. Sadece o müşterimin servisi bitene kadar o müşterimle ilgilenmiş olacağım. Tabii ki sosyal mesafeyi koruyarak. Salonumuzun o güzel ortamında piyano çalacağız artık daha rahat. Müzik yapabileceğiz aynı zamanda müşterimizi beklerken. Saçlar için en güzel ürünleri ürettirmiştik zaten. Depomuz doluydu. Bunları daha net anlatabileceğiz. Öyle değil mi Tini? Evet, Tini Kolajen Keratin onun markasıyla ilerliyor. Evde yapılabildi. Covid yasakları sırasında evde yapılabileceğini ispatladık. Koku yok, duman yok, formaldehit sıfır belgeli. Avrupa ve dünyada geçerli tek ürün. Bunu kızıyla birlikte uygulayan bayanlar evlerinden videolar attılar. Şu an sabah saat 8.30. Pazar günü Caddebostan salonumuzun arka sokağındayım ve oğlum İlker Efe ile beraberim arkadaşlar. İlker, merhaba de. Gerçekten güzel bir sabah. Onlarla yürüyüş yapmaya çıktım onlarla beraber. Çok heyecanlıyım. YouTube'da ilk defa canlı yayın yapıyorum. Belki ikinci. Tüm müşterilerimden ricam lütfen randevunuzu alın ve keyfinize bakın. O kadar güzel bir organizasyon yaptım ki sizin için. İnanamayacaksınız geldiğinizde. Nereden olursa olsun arayın, randevunuzu alın, gelin. Şimdilik ilk bir ay dolu. Yani Nisan'ın 10'una kadar falan doluyuz. Günde 4 servis alıyorum. 5.'yi kesinlikle almıyorum ve birebir ilgileniyorum. Bazen 2 servise düşüyor bu. Çünkü renk açmalar var biliyorsunuz. Yeni moda. Özellikle koyu siyahtan platine geçişler, gümüş rengine geçişler. Bunları elde edebilmek için 5 saatim gerekiyor. O yüzden bu ayda tam 7 tane randevum var bu konuyla ilgili. High lift ürünler, yani çok yüksek açıcı ürünler kullanıyorum ve Aveda kullanıyorum. %96 doğal içerikli. Ve bunları yaptığımız zaman saç yanmıyor, yıpranmıyor. Aynı zamanda yanmış saçların onarımı için Hair Botox ürünüm devam ediyor.
Hair detox şampuan ve maskeyi evde kullanım için veriyorum. Tuzsuz, parabensiz. Daha ne yapayım sizler için arkadaşlar? Her şeyi düşündük şu anda. Ve salonumuzda eğitim almak isteyen kuaför dostlarım var. Onları ancak Temmuz'a alabiliyorum. Temmuz ayında da kuaförlere eğitim vereceğim. Yaklaşık 80 kişi var sırada. Onları da beşerli gruplar halinde bir parti parti alacağız. Özel bir sınıf oluşacak bunlar için ve birebir gelen herkes çok iyi kesim ve renklendirme eğitimi alacak benden. İlginize çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir aşkla mesleğimi severek yapmaya devam edeceğim. Sizleri de görmeyi sabırsızlanıyorum. Bunun dışında biraz sizi bahçemden bahsedeyim. Boş zamanlarımda ne yapıyorum arkadaşlar? Oğlum İlker Efe ile birlikte ve Ece Helen'le birlikte buraya geliyoruz. Burada ekmiş olduğumuz üzümler var. Evet, üzüm salkımı çocuğumuz Egemen, Hakan. Sohbetimiz gayet keyifli geçer zaman zaman. Bir arada perküsyon çalacağız inşallah. Evet, Tini. Nasılsın Tini? Bu arada Tini Keratin sayfamız var. Bunu da takip edin. Uygulamaları oradan da inceleyebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.